Yukarıda verilen A'dan B'ye tanımlı eşleşmelerden hangileri bir fonksiyon belirtir? Arkadaşlar A'dan B'ye tanımlı bir eşleşmenin fonksiyon belirtebilmesi için A'daki bütün elemanların kullanılması lazım. Bir defa kullanılması lazım ve B ile eşleşmesi lazım. Bu üç şartı da sağlaması lazım. Şimdi birincisine bakalım. A'daki bütün elemanlar kullanılmış, bir defa kullanılmış ve B ile eşleşmiş, bu fonksiyon belirtir. İkincisine bakıyoruz. A'daki bütün elemanlar kullanılmamış. Bu 3 arkadaşlar boşta. O yüzden bu fonksiyon belirtmez. Üçüncüsü A'daki bütün elemanlar kullanılmış, birer defa kullanılmış ve B kümesiyle eşleşmiş, bu fonksiyon belirtir arkadaşlar. Dördüncüsü A'daki bütün elemanlar kullanılmış. Fakat arkadaşlar iki defa kullanılmış. Mesela iki elemanı iki defa kullanılmış. O yüzden bu fonksiyon belirtmez. Belirtenler 1 ve 3 olmuş oldu. Doğru cevap A seçeneği. İfadelerinden hangileri A'dan B'ye tanımlı bir fonksiyon değildir diye sormakta. Arkadaşlar birincisinde A'daki elemanlarımız 1, 2, 3. Şimdi 1, 2, 3 hepsi kullanılmış. 1 A'ya gitmiş, 2 B'ye gitmiş, 3 de B'ye gitmiş. Yani bu A'dan B'ye bir fonksiyon belirtir arkadaşlar. Bize belirtmeyen soru için bunu almıyoruz. Şimdi ikincisine bakıyoruz. A'daki elemanlardan 1 ve 2 kullanılmış arkadaşlar. Fakat burada dikkat etse 3 kullanılmamış. O yüzden bu fonksiyon belirtmez. Üçüncüsüne bakıyoruz. A kümesindeki 1, 2, 3'ten 1, 2, 3 kullanılmış fakat 3 bir daha kullanılmış. 3 iki defa kullanılmış. Bu fonksiyon yine belirtmez. O yüzden fonksiyon belirtmeyenler 2 ve 3 olduğu için doğru cevap E seçeneği. Yukarıdaki ifadelerden hangileri fonksiyondur diye sorulmakta. Birinci ifade f z'den n'ye tanımlı fx eşittir 2x artı 3. Şimdi z'den n'ye tanımlı demek arkadaşlar, tam sayı verdiğimiz zaman her zaman doğal sayı elde etmemiz gerekiyor. Şimdi burada 2x artı 3'teki x gördüğümüz yere bütün tam sayıları yazdığımız zaman her zaman doğal sayı elde eder miyiz? Buna bakalım. Mesela x yerine eksi 5 yazarsak arkadaşlar, eksi 5 ile 2'yi çarpıp üstüne de 3 eklersek eksi 7 elde ederiz. Yani bu bir doğal sayı değil. Demek ki arkadaşlar bu ifade bir fonksiyon belirtmez. İkincisi z'den z'ye yani tam sayı verdiğimiz zaman her zaman tam sayı elde edersek bu kurala göre bu fonksiyondur. Şimdi x artı 1 bölü 2'de x yerine mesela arkadaşlar 6 verirsek 6 artı 1 bölü 2 eşittir 7 bölü 2 yapar. 7 bölü 2 bir tam sayı değildir. O yüzden bu da bir fonksiyon belirtmez. Üçüncüsü arkadaşlar tam sayı verdiğimiz zaman z'den r'ye tam sayı verdiğimiz zaman her zaman reel sayı elde etmemiz lazım. Burada 2x artı 2x bölü 3'te x yerine bütün tam sayıları yazabiliriz. Sonuçta her zaman bir reel sayı elde ederiz. O yüzden bu fonksiyon belirtir. Bu durumda doğru cevap yalnız 3 ile C seçeneği.
Fx fonksiyonunun görüntü kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, f fonksiyonu eksi 1, 0, 1'den R'ye tanımlı olduğu için buradaki eksi 1, 0 ve 1 arkadaşlar tanım kümesidir. Şimdi tanım kümesindeki elemanları fx fonksiyonunda kurala yerine yazarsak bulduklarımız ise görüntünün elemanlarıdır. Yani bu durumda eksi 1 yazarsak yani f eksi 1 olur. Eksi 1 yazarsak eksi 3 artı 1'den eşittir. Eksi 2 olur. 0 yazarsak f0, 0 yazarsak 0 artı 1'den 1 olur görüntü. 1 yazarsak arkadaşlar f1, 1 yazarsak 3 kere 1 3, 1 daha 4 olur görüntü. Demek ki arkadaşlar eksi 1, 0 ve 1'i yerine yazdığımız zaman elde ettiğimiz sonuçlar eksi 2, 1 ve 4. Bunlar bizim arkadaşlar görüntü kümemizdir. Seçeneklere baktığımız zaman eksi 2, 1 ve 4 doğru cevabımız A seçeneği. Olduğuna göre f3 artı f5 toplamı kaçtır diye sorulmakta. Fx kuralı arkadaşlar 2x eksi 1 olduğu için f3'ü bulmak için fx'te x yerine 3 yazarsak f3 eşittir 2 çarpı 3 eksi 1'dir. Bu da 6 eksi 1'den eşittir 5'tir. F'in 5'teki değeri arkadaşlar fx'te x yerine 5 yazarsak f5, buraya da 5 yazıyoruz. 2 çarpı 5 eksi 1'dir. 2 kere 5 10 eksi 1'den buradan da sonuç 9'dur. Yani bu durumda burası 5, bu da 9. İkisini topladığımız zaman cevap 14 olmuş olur. Doğru cevap D seçeneği. Olduğuna göre ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir diye sorulmakta. Arkadaşlar fx eksi 1'i bulmak için fx'te x gördüğümüz yere x eksi 1 yazmamız lazım. Yazarsak arkadaşlar buradaki x yerine de x eksi 1 yazarız. Yani burası 3 çarpı x eksi 1 artı 2 olmuş olur. Artı. F2x'i bulmak için arkadaşlar fx'te x gördüğümüz yere bu sefer 2x yazarız. Buraya 2x yazarsak buradaki x yerine de 2x yazarız. Yani 3 çarpı 2x artı 2 olmuş oldu. 3'ü dağıtırsak 3x eksi 3 artı 2. Burası 3 kere 2'den 6x artı 2. 3x 6x daha 9x. Eksi 3 artı 2 artı 2 toplarsak 1 yapar. Yani cevap 9x artı 1 olmuş oldu. Doğru cevap B seçeneği. Olduğuna göre f5 eksi f eksi 2 ifadesinin değeri kaçtır diye sormakta. F5'i bulmak demek arkadaşlar f'in önünün 5 olmasını istiyoruz demektir. F'in önünün yani bu kısmın x artı 2'nin 5 olması için x gördüğümüz yere ne yazmak lazım? 3 yazmamız lazım. X yerine 3 yazarsak bu durumda f5 eşittir 3'ün karesi 9 eksi 5'ten bu da 4'e eşit olmuş olur. Şimdi f eksi 2'yi bulmak demek arkadaşlar f'in ön kısmının eksi 2 olmasını istiyoruz demektir. F'in ön kısmı burada x artı 2. Buranın eksi 2 olması için x'in eşittir eksi 4 olması gerekiyor. O zaman x yerine burada eksi 4 yazarsak f eksi 2 eşittir eksi 4'ün karesi 16 eksi 5'ten burası da 11 olmuş oldu. Bu durumda f5 eksi f eksi 2 4 eksi 11 olmuş oldu. Bu da eksi 7'ye eşittir. Doğru cevabımız B seçeneği.
Olduğuna göre a kaçtır diye sorulmakta. Arkadaşlar f2x artı 3 eşittir 3x eksi a kuralında f7'nin biz 2 olduğunu biliyoruz. Yani f'in ön kısmı 7 iken, buranın ön kısmı 7 iken sonuç arkadaşlar, sonuç kaçmış o zaman? 2'ymiş. Şimdi ön kısmına baktığımız zaman 2x artı 3, 2x artı 3 eşittir 7. Buradan 2x eşittir 4'ten x eşittir 2. Demek ki x yerine 2 yazdığımız zaman buraya da 2'yi yazarız. 2 yazdığımız zaman buradaki sonuç 2 eşit olacağından dolayı 3 kere 2 6 eksi a eşittir 2'den buradan a'nın eşittir 4 olması gerekiyor diyoruz. Doğru cevap D seçeneği. Olduğuna göre f2 artı f4 toplamı kaçtır diye sorulmakta. Arkadaşlar fx fonksiyonu burada parçalı fonksiyondur. Eğer x 3'ten küçükse yukarıdaki 3x artı 1'i kullanmamız lazım. Eğer x 3'ten büyük eşitse 1 eksi x'i kullanmamız gerekiyor. Şimdi f2'yi bulmak için fx x yerine 2 yazarsak 2 burada 3'ten küçük olduğu için 3x artı 1'de x yerine 2 yazmamız lazım. 3 kere 2 6 artı 1'den sonuç 7'dir. F4'ü bulmak için arkadaşlar x yerine 4 yazacak olursak 4 3'ten büyük eşit olduğundan dolayı 1 eksi x'te x yerine 4 yazmamız lazım. Bu da 1 eksi 4 olur. Bu da eksi 3 eşittir. Yani bu durumda f2'yi 7, f4'ü de eksi 3 bulduk. İkisini toplarsak 7 ile eksi 3'ü topladığımız zaman cevap 4 olarak bulunmuş olur. Doğru cevap D seçeneği. Olduğuna göre f3 kaçtır diye sorulmakta. Fx artı 1'in fx artı 3 olduğunu biliyoruz. Bu bir indirgeme sorusudur arkadaşlar. Şimdi f1 eşittir 2'de başlangıç değerimiz de f1 eşittir 2'dir. Şimdi buradaki eşitlikte x gördüğümüz yere 1 yazarsak burası 2 olacağından dolayı x yerine öncelikle 1 yazıyoruz. X eşittir 1 için sol taraf f2 eşittir sağ taraf f1 artı 3 olur. F1'in 2 olduğunu bildiğimiz için buraya 2 yazarsak 2 artı 3'ten f2 eşittir 5 olmuş oldu. Şu anda f2'yi biliyoruz. Buradaki eşitlikte arkadaşlar şimdi de x gördüğümüz yere 2 yazarsak burası 3 olur. Bu sefer x eşittir 2 için yazıyoruz. Yazarsak burası f3 oldu. 2 yazarsak burası f2 artı 3 oldu. F2 arkadaşlar 5'ti. 5 artı 3'ten buradan 8 olmuş oldu. F3 doğru cevabımız E seçeneği. Fx eşittir 2x eksi 1 olduğuna göre f2x artı 1 fonksiyonunun fx cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi öncelikle arkadaşlar f 2x artı 1'i bir bulmamız lazım. Şimdi f2x artı 1'i bulmak için fx'te x gördüğümüz yere 2x artı 1 yazmamız lazım. 2x artı 1 yazarsak buraya da 2x artı 1 yazarız. Yani 2 çarpı 2x artı 1 eksi 1 olmuş oldu. Buradan da 2'yi dağıtırsak 4x artı 2 eksi 1'den burası 4x artı 1 olmuş oldu. Arkadaşlar biz şu anda f2x artı 1'i bulduk. Fakat bize bu şekilde değil de fx cinsinden istiyor. O yüzden fx'i yazalım öncelikle. Fx eşittir 2x eksi 1. Burada bağlantıyı kuracak arkadaşlar x'tir. Şimdi buradaki eksi 1'i sol tarafa attığımız zaman 2x eşittir fx artı 1 olmuş oldu. Buradaki 4x arkadaşlar buradaki 2x'in 2 katı olduğu için yani buraya biz o zaman bu ifadenin yerine 2x'in eşit olan fx artı 1'in 2 katını yazmamız lazım. Yani 2 çarpı fx artı 1, bir de burada artı 1'imiz var dışarıda. 2'yi dağıttığımız zaman 2fx artı 2 artı 1'den cevabımız 2fx artı 3 olmuş olur. Seçeneklerden doğru cevap D seçeneği. Eşitliği veriliyor. F4 6 olduğuna göre F8 ifadesinin değeri kaçtır diye sorulmakta. Arkadaşlar buradaki eşitlikte F4'ü kullanarak öncelikle F2'ye ulaşabiliriz. Şimdi buradaki eşitlikte x gördüğümüz yere 2, y gördüğümüz yere de 2 yazacak olursak f 2 çarpı 2 F4 eşittir. X yerine 2 yazarsak F2, y yerine 2 yazıyoruz F2. Şimdi F4'ün 6 olduğunu biliyoruz. O zaman buraya 6 yazdık. Eşittir. F2 artı F2 2F2. 2F2 6 ise buradan F2'nin kendisi eşittir 3 olmuş oldu. Şu anda arkadaşlar F2'yi de biliyoruz. F4'ü de biliyoruz. Şimdi burada x gördüğümüz yere 4, y gördüğümüz yere de 2 yazarsak arkadaşlar buraya da 4, buraya da 2 yazıyoruz. Bu durumda 4 kere 2 8, yani F8 eşittir F4 artı F2 olmuş oldu. F4 6, F2'yi de 3 bulduk. 6 artı 3'ten cevabımız 9 olmuş olur. Doğru cevap B seçeneği.